Günaydın arkadaşlar. Sabah saatin 6'sı. Uyandık, bugün güzel bir çekim yapacağız YouTube kanalımıza. Şu an nereye gidiyoruz? Şimdi mi söyleyeyim, sürpriz mi olsun? Sürpriz olsun bence. Şimdilik kısa bir mola veriyoruz. Sabah çorbamızı içelim, içimizi ısıtalım, yolumuza devam edelim. Arkadaşlar sabah Adana'dan çıktık. Şu an Erciyes Dağı'na geldik. Birazdan zirveye çıkacağız. Orada görüşürüz. Şu an hazırlanıyoruz. Ayakkabımızı sağ olsun abim yardımcı oluyor bize. Şimdi birazdan kayacağız. Sezon da bugün açılıyor değil mi abi? Erciyes'te.
Bugün ha.
Bugün. Açılışı beraber yapacağız. Arkadaşlar şimdi Buzul Kayak Evi'ndeyiz. Sağ olsun hocam. Hocam da göster böyle. Hocam bize çok yardımcı oldu. Böyle takım olarak bize giydirdi. Şimdi zirveye çıkıp hocamla beraber kayacağız. Şimdi gondola da bindik. En zirveye çıkıyoruz. Kayak yapacağım Can. Bayrağımız her yerde dalgalanıyor. Kayak eğitimimizi aldık. Çok güzel bir şekilde kaydık. Şimdi aşağı inip kar motoruna bineceğiz. YouTube kanalımızda kar motoru da olacak. Gördüğünüz gibi biraz zor oldu ama kaydık biraz önce. Baya bir yorucuydu. Muazzam güzeldi ama değdi. Bu arada bizim emoşumuz da düştü biraz. Beni çekerken sağ olsun ne bedeller ödeyerek video yapıyoruz. İndik nihayet. Ama gerçekten zor ya. Bu arada bize sponsor olan Buzul Kayak Evi'ne çok teşekkür ederim. İlgi ve alakalarından dolayı.
Şimdi kayaktan geldik. İçimiz üşüdü. Sağ olsun Mustafa abi bize çay ikram etti. Türk çayı çok güzel bu arada. Bir de bu arada arkadaşlar, Erciyes Dağı'na geldiğiniz zaman Mustafa abiyi bulun. Zaten Buzur Kayak Merkezi'nde mekan sahibi Mustafa abi.
Tabii ki.
İstediğiniz eşyayı zaten buradan alıyorsunuz ve onun haricinde restoran var. Tüm yemekler mevcuttur. Artı bir marketi var buranın. Sağ olsun bize çok ilgilendi.
Her şey dahil paketlerimiz bütün misafirlerimizi ağırlamaktan mutluluk duyarız.
Vallahi biz çok teşekkür ederiz. Bizi çok iyi ağırladınız Mustafa abim.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun abicim, ne demek.
Ayaklarınıza sağlık.
Şimdi kayak motoruna geçeceğiz. Çekimlerimiz zor da olsa çekimimizi yaptık Erciyes Dağı'nda. Sağ olsun Kadir abi bizi illaki Kayseri merkeze davet etti.
İyi abi. Abi hoş geldin.
Evet, bulduk. Nasıl abi? Dedik Kadir abimizi kırmayalım.
İyiyim abi, sen ne yaptın?
Bizi davet etti yemeğe sağ olsun.
İyi yapmışsın abi, hoş geldiniz abi, hoş geldiniz. Buyur.
Soğuk Kayseri'ye. Abi geldik. Kayseri'nin meşhur çorbasını içtik.
Bamya çorbası.
Bamya çorbasını. Şimdi de mantısını yiyoruz. Birazdan da şey gelecek.
Kayseri tabağı.
Kayseri tava. Sağ olsun Kadir abi bizi gerçekten utandırdı ve Gire burayı ilk defa tatıyoruz.
Tamam.
Muazzam bir tadı var. Rengi gerçekten çok güzel ama neye çok şifalı bu?
Böbrek taşına çok iyi gelir abi.
Böbrek taşına çok iyiymiş. Gerçekten güzel bir tadı var bunun. Ya bu ne, üstü kapalı geldi.
Abi bu Kayseri tabağı bizim yöresel meşhur yemeklerimizin hepsi bunda. Yani çoğu bunun içinde.
Farklı bir şey çıkmasın içinde.
Yok çıkmaz çıkmaz abi. Buyur abi bismillah.
<laughs> Şöyle beraber açalım. Vay. Peki bunlar ne ya abi?
Abi yağlamamız, sucuğumuz, su böreğimiz, haşlama içli köftemiz, kağıtta pastırmamız.
Evet. Çok güzel. Abi daha altısı bir arada.
Aynen öyle. Yaprak sarmamız burada abi.
Biz bugün tüm yemekleri Kadir abiye bıraktık. Sağ olsun. Hepsi de birbirinden güzel. Biz şimdi yemeğe geçelim. Sonra konuşuruz.
Afiyet olsun abi.
Afiyet olsun. Kadir abi bizi ağırladı. Yemeğimizi yedirdi, tatlımızı yedirdi, çayımızı içirdi, kahvemizi içtik. Bir de sağ olsun Kadir abi tutturmuş pastırma pastırma diye Kayseri'ymiş bura. Biliyoruz ama al, vermeden gitmem, bırakmam diyorsun. Sağ olsun Kadir abi bizi çok iyi ağırladı.
Abi eyvallah.
Allah razı olsun Kadir abi.
Eyvallah abi. Sefalar geldiniz.
Sen Allah razı olsun.
Hoş geldiniz. İşiniz rast gelsin abi.
Seni de bekleriz Adana'ya Kadir abi.
İnşallah. İnşallah abi.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Şimdi yavaş yavaş Adana'ya doğru gidiyoruz. Biraz önce Adana'ya doğru gidiyoruz.
Abi sen otur. Bu sahneleri kırpma.
Eyvallah.
Sağ olsun Kadir abi bizi utandırıyor bu arada.
Estağfurullah.
Restoranda direkt Adana'ya gideceğiz dedik ama Kadir abi bizi yine bırakmadı. Buranın pastırması meşhurmuş abi.
Evet abi.
Gerçi Kayseri'nin her şeyi meşhur. Yani bize Kayseri yöresi yemek yedirdi. Muazzam bir şeydi. Eşim bunu da alıp Adana'ya gideceğiz inşallah.
İnşallah.
Eren abi bize bunun güzelliğini anlatır mısın abicim?
Hocam pastırma dediğimiz yani içi tuzla pişmiş bir et. Dışı çemenle kaplıyor.
Evet.
Yani vücudumuzdaki deri gibi düşünün. Yani çemen deri oluyor. İçindeki çalışanlar da organlarımız gibi düşünün.
Çok güzel.
Yani dışında eskiden Osmanlı'da yedi baharat dediğimiz çemen bulunur.
Evet.
Tuzla pişer. Yani dıştan ne kadar çiğ et olarak gözükse de yani tamamen tuzdan pişmiş bir ettir. Yani pişmiş et olarak gözükür.
Peki bu nasıl pişiyor? Hani mesela bilgimiz var ama bir de senden dinleyelim.
Şimdi tuzlu suyla bunu yatırıyorlar. Ondan sonra içerisine tuz enjekte ediyorlar. Öyle söyleyeyim ben size. 2-3 gün arayla bekletiyorlar tuzun içerisinde. Ve ondan sonra dışarısına çemen sarıyorlar. Et bozulmasın diye. Şuradan geldin abi mesela inceliği gördün. Dik bir bakış yaptın. Şuradan elini gördün. Şuradan da pastırmayı gördün.
Evet.
Dik bir bakış yapacaksın abi. Ondan sonra yavaş yavaş. Tabii biz biraz daha elimizin şey olduğu için yani bıçak zaten satır uzun olduğu için doğrarken baştan sona kullanmanızı öneriyoruz. Yani aldın, gittin, bıçak kesildi. Geri geldin aynı hizada. Gene şey yaptı. Anlaşılması biraz zor.
Ama kötü de olmadı değil mi?
Yok. Birkaç dilim sonra daha düzelecek.
Biz yaptık diyor. Mesela kırmızı kart dedi, hakem suçlamıyor. Sen niye o faili yaptın diyor.
Adam var.
Böyle bir tat yok. Kadir abi yeter. Allah razı olsun abi. Hediyemizi de verdi.
Eyvallah.
Allah razı olsun Kadir abi.
Afiyetle yiyin abi. İşiniz rast gelsin.
Sağ ol.
Afiyetle yiyin.
Ömer abim.
Abicim ayaklarınıza sağlık. Yine bekleriz.
Sağ ol Ömer abi. Kardeşim.
Afiyet şeker olsun inşallah.
Sağ ol abi. Adana'ya beklerim sizi.
İnşallah tabii ki.
Görüşürüz abi. Uğurlar olsun.
Tabii ki abi.
Arkadaşlar bugün de videonun sonuna geldik. Sağ olsun Kayseri'de çok değerli abilerimiz, kardeşlerimiz sağ olsun bizi o kadar iyi ağırladılar ki inanın bizi utandırdılar. Hediyelerimizi de verdiler. Bunları şimdi Adana'ya götüreceğiz. Ve son olarak unutmadan beğendiyseniz kanalımıza abone olun. Beğenmediyseniz ama lütfen yine abone olun bize.